Vermiyor mu?
Tekse gerek kalmadı.
Attım.
Deneyelim abi. Oyundan sonra bir bak.
Buraya bir sürü şey attım. Eklenti attım. Bak ihtiyacı olan gelsin buradan alsın.
Arucu alırım varsa.
Uzatılmış, A R ucu, flash hider. İşte efendime söyleyeyim.
Üstüne almayacaksın mı abi?
Yok almayacağım.
Eyvallah abi, ben senin için neler tuttum ama sıkıntı yok.
<clears throat> Sende ne var Vedat abi? D M R mı var? Kar mı var?
Mini. Mini var. Mini oynayalım.
Değişelim mi karla?
Olur olur olur. Full kar. Full mini ile şey, full
Tamam abi, sıkıntı yok sende.
anladım. Gel.
altı x'li bıraktım direkt.
Bu da altı x'ti. Bu da uzatılmış kardeşim.
Abi biraz mermi lazım bana. beş elli altım hiç yok, sıfır.
Ee, şunu al.
Hı.
Burada yüz altmış iki var.
O bir de D M R yok galiba.
M K var burada. Beni istiyorsun.
Gelirim.
Ama hiç
Evet
Şimdi bunu neyle
mermisi yok.
abi neredesin?
oynayacağız? Şeyim. Bunu hafifle oynayacağız. Yarımı at abi. Havale olma Vedat.
Hafifle mi?
Abi.
Oo dur abi. Lan bu ne ya?
Bakayım alacak.
Iy.
Dur bir oğlum. Heh tamam. Tamam. Burada bomba var odada. Gelip alacaksan.
Alacağım abi.
Hadi gidelim.
Bu evde Z beş hiç.
Oğlum. M dört iyi bat fakat yani. İlki daha iyi bence.
Oğlum zaten balkabağın üstüne geliştirilebilir gelmedi bence.
Hayır hayır rengi diyorum lan.
Tamam ya, her türlü ikisi de en iyisi.
Ya zevkler ve renkler tartışılır da oğlum bu da iyi ya.
Abi A U G elli metreden sonra üç yüz metre siper atan adamsın. Bozar A U G senin. Bakacağız. Birazdan anlayacağız. Birazdan A U G'la neler yapacağımı hepiniz göreceksiniz.
Balkabağını bu sefer kaçırırsam ağlarım bu arada, kops çıkaramazsam falan.
Kanka P E S alacağım. P E S'i tamamlayacağım üstüne iki üç tane daha.
Pesi alacağım bir de kasalardan abi.
O ne lan?
Üstünü.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel bakayım.
Yayına bak.
Havada adam var lan.
Asiktir. Aa. Ne yapıyor lan o havada?
Hit yiyor bir de.
Öldürdü oğlum, kill geldi.
Nasıl lan? Oha.
beş yüz bir metre. Wow.
Hile mi lan acaba Vedat abi? Bir klip alsana oradan.
Anca öyle havada duran adam vurur.
Bir klip alalım.
Tamam.
O adam neye takılmış lan orada?
Neye takılabilir ki?
Nereye gidiyoruz?
Circle'a gidiyoruz abi. Gelin.
Circle abi.
Mantıklı lan.
<laughs>
Çok mantıklı.
Penny Evet.
Chat bu sayılanmaz.
Abi istiyorsan bana ver, sen chat'e bak.
Aynen.
Bir line atayım da şöyle gidelim ya.
Bunlar ne yapıyor? Sarhoş gibi araba kullanıyor.
Ben line atayım.
Geç direksiyona geç.
Ver abi.
Sarhoş demezsek abi anısı var.
Berkim delikanlı gibi lan.
Buyur abi.
Biliyorsun değil mi?
Bir gram içmedim abi, Allah çarpsın. Yok abi ben içmem.
Allah Allah.
Yok.
Hayatımda bir defa sarhoş oldum. O da geçen yılbaşı. Ondan sonra da tövbe ettim.
Vedat abi sen beni üzdün abi şu an.
Hmm. Ne?
Delikanlı gibi diyerek hani daha önceden şüphe mi duyuyordun abi söylediğime?
Yok hayır, hani ne bileyim.
Çok teklif geldi ama hiç içmedim cidden.
Namazı, namaz, namaz, namazdan hareket ettik yani. Kars şey Merfal. Araba gidiyor lan. Araba gidiyor.
Gördüm gördüm.
Evet, araba gidiyor oraya doğru. Bizi tam tersi gidelim. Şöyle sollu gelelim.
Sıksam şöyle bir tane.
Tek kişi lan o.
Tepede durdu mu?
Yok.
Hayır, devam ediyor.
Gitti.
Şu evin yanından geçeceğim. İki numaranın oraya bir baksana Feni.
Durmuş mu?
Kim sıktı lan?
Kim sıktı?
Durmuş durmuş.
O adam da var solda beyler.
Hitli.
Tek oldun mu?
Şurada dursak durabilir miyiz?
Gitti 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 gitti.
Sola bitti, sola bitti.
Devam et.
Arkadaşları geldi beyler.
Bu kim?
Abi. Gidelim mi siz?
Red abi sok sok. Red abi sok. Kafanı sok.
Burayı sal, burayı sal.
Gelin gelin buraya gelin.
Lastiğimiz gitti.
Köpekler.
Beyler.
Beyler çok kritik durumda.
Biz durduk onlar gelemez
Oh.
Onlar bir, onlar bir gelsin ya.
buraya.
Shelter.
Lan.
Ne oluyor lan? Adam mı var?
Şaka yaptım şaka lan. Oğlum hiç fokus değilsiniz oyuna ya.
Oğlum.
Of.
Hey, shelter deyip info veriyorsun. Ne fokusu bekliyorsun?
Kanka ne yapayım? Shelter işte fightlıyorum bir de.
Shelter. Neresi shelter? <laughs> Allah Allah, bir de sıkıyor içeride.
Shelter bir de susturucuyla falan sıkıyor. Ezik bu çocuk ya.
Biz susturucuyla vururuz abi yani kompa ihtiyacımız yok o anlamda.
Yüz.
Benim ama sağ kulağımda şu an helikopter kalkıyor.
<laughs> Seni sağ.
Vallahi. Ya bu kulaklığın bozküce satılır.
beş elli altı almam lazım. Oğlum susturuculuğuna kadar güzel duruyor lan o silah. Bakayım.
Ha, ne sandın abi?
Dur lan, sabit dur. Güzel duruyor, güzel.
beş elli altı attım abi buraya bir yirmi tane falan.
Burada var, aldım ya.
Hmm.
Aldın mı abi gerçekten o boost'u ya?
Burada da dikey var. <laughs> Burada da dikey var. Hah.
Diyor. Aa dikey, aa dikey alayım lan.
Abi eğer aşağı verirse sarı evlere süreriz. Eğer Mylta Power tarafına verirse de buradan şöyle gideriz sarı evlere falan.
G G. Bir şey soracağım. Burada paraşüt var ha, haberiniz olsun.
Kit
Al abi üstüne, belki üçüncü circle'a falan lazım olur. Ufaktan arabaları çekin de.
Ee, smoke attım, olmadı. Kit attım, olmadı.
Lan.
Mermi attım, oldu. Beyler.
Biri hit yiyor beyler.
Bana sıkıyor ya adam.
Beni yakmıştı ama.
E niye kilitliyorsun kanka, hadi go.
Görmedim ki adamı. Tamam geldim, sakin olsana sen. Sür.
Oo.
Oo. Ben gidiyorum abi sollu.
Oğlum niye öyle sıkıyorsunuz?
Dörde.
Vallahi alana girdiğimiz gibi paraşüt bassak.
Dörde fest.
Yok yok, tamam, vazgeçtim. Kötü fikir.
Bet var, kill lazım.
Bet lazım, kill lazım, play lazım.
Kaç kill?
on dört.
on dört. Kaldı on üç. Bir tane ben aldım da. Hı, ezikler.
<laughs>
İyisin.
Ezik korps.
Ana.
Tutu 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 ha tutu tutu.
Sarı evler boş beyler.
Ortakla atıra beş yüz bastım.
İmkansız ötesi bir olay abi takla attırmak.
Aa, araba gidiyor sollu.
Evet sollu gidiyor da.
Bu onu vur ben bin, bin, bin lira.
Arkamızdan öbür araba. Sollu gitti bak, buraya gitti ha, solumuza gitti.
Abi fabrika boş. Gelsene de. Boş gözüküyor. Kimse pik atmıyor şu an.
Çok şimdi dedi ya, bence deriden de, derinlerden de ip alabiliriz.
Ben şu an sizi hiç duymuyorum lan.
Bravo. Adam olsaydı ölmüştük. Rahat olun, adam yok.
Abi adam olsa yine öleceğiz ki.
Niye ölelim oğlum?
Niye ölelim lan?
Baksana şuradan adamlar yani beni vurdu mu?
Burası lootlanmış bu arada.
Bu adamlar çıktı ya, burayı terk etti.
Maymun dolu galiba.
Dolu dolu. Baba mortar falan var ha.
Mortar bize de adam göreydi iyiydi. Lan ne
Oğlum
Evet beyler.
oldu?
şu karşı garajı falan boş lan.
Benim çara ne oldu? Bug'a girdi çar.
Ne oldu?
Peni'ye bakın beyler.
<laughs>
Oğlum.
<laughs> Peni'ye.
Nasıl oldu bu?
Peni'ye yüzüyor.
Baba gerçekten.
Abi
Beyler bugün
Arabaya binebiliyor mu?
görüyor musun sen Penny'yi?
bugün gördüm gördüm. Bugünkü o cenabet kim arkadaşlar?
Abi kim olduğu açık belli. Ben seni bir naklayayım mı Penny ya?
Bekle bekle naklaman. Dur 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 bir şey deneyeceğim.
Allah aşkına.
Ya çıktı çıktı.
Ah!
Toros çeksene biraz.
Çıktı.
Düştüm la aşağıda.
Aa motor sürücü bırak bırak bırak.
Z bastı lan. Nereye Z'ledi o?
İkili evlere gitti galiba.
Galiba.
Oğlum bize geldi gibi lan o.
Sanki bir, bize yakın Z'ledi gibi.
Evet.
Ben de öyle duydum ama. Hayırlısı.
Yok, bu tarafa doğru giderken Z attı da.
Beni bitiriyor ya.
Kanka garajlı boş gibi ya. Ben onu alsam mı?
Gerek var mı? İstiyorsan al.
Çatıya biri çıksın da şu adamlar gelebilir.
Ben çatıya çıkacağım şimdi. Çıkıyorum abi. Yok abi kimse gelmiyor şu an. Garajın orada Uaz durmuş bu arada. Pors önünde. Solunda yani.
Okey. Motor nerede ya?
Adamlar şu tepeye indi işaretime.
Buranın bir videosu vardı ya. Dur bakayım bir. Bulabileceğim mi onu?
Nasıl bir video?
Bu buranın çatıya çıkma yolu.
Dur.
Bence gerek yok ya öyle şeylere.
Ses ne?
Dur.
Veta paraşütü hazırlasana ya. Gel belki çok şeye absürt bir yere atabilir.
Bıraktım. Şurada buraya bıraktım.
Ki abi.
Galiba galiba böyle.
<laughs>
Olmadı. Bir daha deneyeceğim.
Güzel.
Yo öyle öyle öyle.
Paraşütteki adamları var.
Paraşütle yapılıyor.
Şuraya içeri girseniz, içeri girseniz, içeri girseniz, içeri girseniz, içeri girseniz.
Zaten paraşütle yapılıyor.
Paraşüt adamlar var. Bastılar beyler. Ee, göstermiyorum ben de.
Göstermiyorum, göstermiyorum.
Yok, indiler.
Bizle alakası yok ya.
Bize değil.
Orayı yapacağım ya.
O kampant dolu.
Deneyeceğim orayı.
O kampant dolu.
F P S'im yüz doksan sekiz, bayağı iyi.
İşaretini
Benim de düşük lan, yüz kırk.
yüz kırk mı?
yaşayacak çok yer var ya, kalalım. Adam A F K iniyor lan paraşütle.
Nerede?
Yok lan.
Şeye işaretime iniyor idarede.
Onu yok ederler kanka. Kill lazım, we need to kill.
Aa, sahilden motor gidiyor.
Gördüm onu.
Eğer kill almak istiyorsak şöyle sollu törde gidebiliriz.
Hmm. Yani paraşüt açıp mı? Yok. Paraşüt olmaz. Olacak şeyler var. Olacak şeyler var.
Ama oraya gidersek de geri dönüşümüz olmayabilir.
Yapamaz mıyız ya? Yaparız herhalde.
E gelin gidelim ya. Gelin arabalarla gidelim.
Gidelim.
Şurayı z'leyebiliyoruz.
Kanka solda fight var aslında. Şu militanın şeyinde.
Power'da mı?
He. Şurada fight diyor. Üç tarafında.
Tamam, onları tutmak için açı da alabilirsiniz.
Bunların önünü. Aynen.
Ben de arabayla geleyim.
Sen eksik kal.
Allah Allah.
Nereden tutabiliriz şu an?
Oğlum araba mı geliyor lan?
Şu son kampanda geçeceğim ya ben. Şu ikili evlere.
Abi nade patlıyor bak bir yerlerde.
Bak orada var, sadece bir kişi vardır ha. Solumuzda fight var.
Bir şurada duralım. Ben arkaya bakacağım. Garaj evi naklarsanız Esar'la falan info verin, uçalım hemen. Arkamız helikopter basmış galiba. Paraşütle iniyor çocuk arka ormanımıza. üç yüz kırk beş. Bir kişi. Gelen çocuklara bakıyorum da.
Şu ev dolu.
Araba. Ananı satayım, bizim saldığımız yere gitti.
Sen şaka yapıyorsun.
Kaç kişi?
İki kişi.
Ben sızarım, yakınım şu an.
Aa şuradalar.
İki gitti çocuk, içeri giremediler, duvardalar.
Gördüm.
Tamam ben size geri gireceğim. Sıkın sıkın. Adamları sıkın.
İçeri
İçeri gelirlerse info verin.
Ben şu an içeriye.
Lan.
Beyler yaklaşsanıza bana.
Ben nereden gittim?
açıyorum.
Bunlar temiz değil ha.
Nasıl yani?
Adam bana bakmadan döndü, vurdu, bir şeyler attı. İçeri girdi, smoke açıyor.
Abi benim şeye Berk'ime gidelim.
Lastiğini alıyorum.
Karaçaylardan Vedat sizi bekliyoruz.
İçeride mi bu adamlar, ben anlayamadım.
Geldim. Gidin gidin siz gidin gidin siz gidin siz gidin.
Gidiyoruz Berk'ime. Abi arka ormanını unutma.
Hala biri dışarıda. Hala biri dışarıda.
Okey.
Dışarıda gördüm.
Oğlum beni görmeden nasıl sıkabilirsin sen? Bu mermi nereden buraya geliyor?
Sağlı geliyor beyler adam.
İşaretimde çocuk. İki numara.
Okey.
Bak. Hala kayada, hala şey ağaçta.
Okey. Tamam, bakacağım bakacağım.
Dışarıdaki ağaçta bir tanesi. Orman geliyor bana.
Dikkatli ol abi. Teksin.
Z'yi bastı.
Bana gelsenize ya beyler, şu sağ dıştakini vuralım.
Hemen naklayacağım belki onu tepeye çık.
Sessiz orman geldi.
Konteynerlere geldim.
Kimi çekecek?
Bana gel karda adam yok.
Kulübede değil değil mi adam?
Dışarıda dışarıdaydı işte. Adam.
Çektim kili. Diğeri de nak oldu. Nak nak nak. Mehmet abi nak. Simon solunda.
Gidiyormuş ya da.
Üst katta.
At.
Smoke'un solunda mı?
Evet evet evet.
Shoulder atacağım duvara, bekle kanka.
At.
Hafif solluydu Simon solunda, nak oldu.
Gördüm. Onu da çektim.
Helal.
Burada burada bekliyor Penny.
Bravo.
Ha.
Nice. Diye de Oğaz'ın sağı pikliyor.
Canım var ya.
Saldım seni Vedat abi.
Bir can cross koysan neyle atacağım kanka?
Sen beni sal, beni sal.
Koydum.
Vay burası beyler.
Bravo. Vedat abiye dönüyorum.
Ben adamın Oğaz'ını alıyorum, sen de esporu al Penny.
Merdivende. Buranın merdivende sessiz.
Sen al. Ben de kit basayım alayım.
Kafalıyorum direkt Vedat abi. Senin evde mi yoksa karşı evde mi?
Alt katta.
Abi.
Alt katta. Benim evin alt katında. Şey, bir, karşı evin alt katı.
Tamam, geliyorum Vedat abi. Tamam.
Ne oluyor oğlum?
Kanka benim araba takla.
Dur.
Nak olmuş olabilir mi?
Hayır. Trade'li bak, trade'li.
Alt kattaydı galiba.
Kim giriyorsa en son alt kattaydı ama trade'li.
Girmiyoruz şu an. Neyi atacağım? Üst katta duydum adamı bu arada.
Kill lazım.
Molotov atıyor.
Bir base atacağım.
Tuvalete neydi atıyor?
Atın abi.
Bir base attım içeri doğru. Bu bomb...
Ananı satayım.
Kim sıkıyor lan?
O ne ne oğlum?
Vesvese sıkıyor.
Atladı atladı. Adam aşağı atladı.
Arkada.
Arabaya gidiyor.
Tamam ben görürüm, ben görürüm.
Aslan Park'ın arkası. Araba arkası.
V S S sıkan da arkada.
Geldim. Öbürü de üstte.
Bak bu.
Nako.
V S S mavide.
Üst kat var.
V S S'i düşürdü.
O ne oğlum?
Mavide beyler.
Mavi dediğin.
Mavi mark.
Mavi mark.
Safe bu arada. Safe.
Öldü. Gece.
Tamam, üstümüz var.
Üstümüz var hala. Sıkıntılı. Neydi, kim çekti?
Pardon bana tutsana ya. Ya Penny çekti.
Salak şu bugün neler yaptı lan bize. <laughs>
Oğlum şu üstte hala adam orada duruyor ha.
Burası
Ama vuracağız. Bir can basayım.
Bizim sağlam arabamız var mı beyler? O daha önemli şu an.
Var var, benim Toros sağlam.
V V S S öldü bu arada.
Tamam.
Siz V S S'ten mi
Tamam
Tamam kanka.
bahsediyorsunuz
Hayır
üstümüz var.
hala?
Kanka
üst kat üst kat.
Bizim binamız var.
Vedat abi üstümüz var diyor.
Bina.
O hala ölmedi.
E, aşağı atlayanı vurmadınız mı? Oydu sanki.
Emin miyiz?
Tam onu vurdum işte. Ona geldim, onu vurdum ya ben.
Ben üstte hala silah falan gördüm bu arada.
O zaman
Tamam go go go.
Şunu vurdum ya.
Hitli.
merdivende çocuk.
Nak. Ha öldü.
O, o niye yatıyor oğlum madem
Öldü tamam.
Tamam arabayla hadi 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 hadi, hadi arabayla.
sıfırsız?
Boost var mı boost Berkim?
Sakin abi tamam dur dur.
Ha biraz ilerlesene. Bizim bu arada karşı garajlımız boş gibi. Bizi sıkmadı şu an.
Yok lan adam sıkıyor iki saat.
Evet. Sıkıyor da şimdi sıkmıyor.
Bana sıktı.
Şimdi sıkmıyor. Beyler kill lazım.
Gerek yok.
Ben arabayı alıp gidiyorum o zaman.
Gelmiş kayaya.
Bir can, bir can, bir can vurursun.
Nak.
Tamam.
İkinci düşüm.
Berkim'i tutacağım. İkinci düşüyor. Vedat abi sen arabayı hazırla, ben rezleyeceğim.
Smoke oldum. Şeye araba girdi. Oraya araba girdi.
Arabayla mantara vurabilirsin. Vedat abi.
Bir tanesiyle vuruyorum.
Mantarı al abi istiyorsan.
Lastiği olmayanla vuruyorum.
Beni rezleyeyim.
Garaj bakacak.
Gidecek abi bize.
Garaj alt katta.
Baksın baksın. Vuramazsın.
Bir de çekmem lazım.
Gerisi.
Bir çekeriz ya.
Mükemmel kavram bunu.
Hadi bassana.
Beyler arabayla iki numarayı sürsenize ya.
Araba çek.
Sessiz.
Sende adam mı var?
Şey öbür tarafta. Garajdan bomba attı.
Sürüyorum iki.
Tamam iki numarayı sürün beyler. Vedat abi iki numaranın soluna cross koysana. Garajdan pikliyor adam.
Bana sıkıyor.
H S ile üst katı H S ile pushlayın istiyorsanız.
Üst katı, üst katı bende. Asist geldi.
Ben kill çektim.
Bomba.
Oğlum be...
Oğlum ne yapıyorsun kanka?
Kor. Önüme geçiyorsun Kor.
Atılır mı o molly? Penny.
Niye atılmasın? Adam atacağım ki piklemesin.
Sakin abi tamam sıkıntı yok.
Cross'um. Hiçbir yerden piklemiyor. Alt katta hala hala.
Sol dışta galiba adam.
Ben üstte hitledim abi adamı en son ama. H S attım bilmiyorum.
O sol dış kapının boşluğunda.
Zaten yok.
Çıksana.
Sol dış kapının boşluğunda.
Wipe.
Çok iyisin.
Oğlum adama insta atacağım ki üst kattan.
Tamam.
Kanka adam E S'li dedi ya.
Piklemesin bize.
Niye atıyorum bir daha?
Tamam.
Tamam abi.
Sıkıntı yok, takımız biz, bir takımız.
Beyler hiçbir şeyim yok.
Allah'ımız var abi, yetmez mi?
Yelek ver.
Ne lazım?
Yelek.
Kit, nade, utility, smoke hiçbir şey yok.
Abi smoke attım buraya. Bence bir tık daha kill kovalamamız gerektiğini düşünüyorum tam şu anlarda.
Evet.
Evin, ön evin infosu var mı?
Oo. Benim
Burada temiz yelek var. Burada temiz yelek
Ön evde bir tane yılan vardı.
Şu sağ mantara, şu mantara mı yükselsek beyler ya acaba? Sağlı.
Aa, kill almak için mantıklı lan.
Önümüzde bir tane yılan var ha. Kors.
Tamam abi sıkıntı yok.
Ben mantara yükseliyorum bu arada.
Gelin. Sağlı ve buradan gelirseniz ev görmüyor zaten. O arabayla gelme bence.
Ama mant sonrası sıkıntı.
Yo ev safe ya abi.
Ev boş kanka, ev sıkmıyor bize.
Kimseyi görmüyorum şu an. E, sizin çukurunuzda adam var işaretim.
Evet. Hitli.
İtli adam. İki numarada.
Berkim gel gidelim, monkey boş gibi kanka.
Eyvah.
Uzak sıkıyor Vedat abi sana. Kanka drive atsana o çukura.
Ağacın orada mı? Nerede çocuk?
Penny flash var mı?
Atıyorum.
Flash, flash, flash.
Neyi atacağım?
Flash daha worth olur ama.
Flash yok.
Tam biz uçuyoruz Berkim'le.
Tamam uçuyoruz biz.
Berkim.
Sıkıntı yok.
Kayada galiba. Kayada şu an.
Bir tane daha var.
Burada.
Helal.
<clears throat>
Bunda var bu arada bayağı şeyler beyler.
Ananın.
Araba.
Araba geliyor.
Bu.
Vedat abi sana mı geliyor lan?
Vedat abiye dur. Vedat abiye geldi. Dar yiyorlar.
Bence yakın çukurdalar ha.
Flash şey onları vurdum ya. Uz
Konuşmuyorsun abi. Helalini verdim.
İyi nasıl abi?
Helal olsun hep.
Uzaktan cross'u var.
Tecavüz etti bana ama safe olabilir.
Oğlum niye görmüyoruz uzaktaki cross'u ya?
S R şey susturucu sıkıyor ya.
Kili çaldı kanka.
Birini çektik, sıkıntı yok.
Kim rezlemiyordur kanka.
Drop'tan koşuyor. Raze, Raze
Ben rejim.
Öldü. Öldü çocuk. Şu evin lobunda yaşanan bir yer var, oraya gidiyorum ben. Adamlar öne pushlarsa diye görmek için. dört ve dört olabilme ihtimalimiz yüksek.
Yüksek kanka da Vedat abi zorla konuşturacağım galiba ben.
Çek.
Ve tabi hala konuşmuyor.
Mikrofonumu kapatmışım.
Tam müsait olmuyor.
Elle kapatmışım.
Ha.
Allah'ın sefili.
Beni ya.
Ya. Vuracağım tokadı şimdi. Az kaldı ya.
Çatı Penny adam.
Görmüyorum.
Beyler.
Görmüyoruz. Beni görmüyor ya çocuk.
İşaretim.
Beni görmüyor.
Solundan bakacak. Nasıl nak değilsin oğlum sen ya?
S L.
Bir bu ev.
Armorlardan yelek almaya gidiyorum Penny.
Armorlardan.
Şey yeleklerden, lootlardan armor. Anladın sen onu kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Armorlardan yelek al.
Hı. kırk saniyeleri var, çıkacaklar.
Söyle abi.
Aynen. Çıkacaklar. Hiç bir yelek melek vermek istemiyorum.
İyi de bunlar dört mü abi? O önemli olan o bence. Onu anlayamadık ki.
Kanka fark etmiyor ki.
Yani o...
Onunuz... Ah.
En sola gelmiş biri.
Korps iyi misin? Smoke istiyor musun Smoke?
Ananı indireyim. Gene patladı yeleğim ya.
İyiyim iyiyim iyiyim. Çok pretty good, çok iyiyim. Kanka minimum üçler bu arada. Bombe.
Kayada bir tanesi. İşaretledim.
Bu çatıdaki son ana kadar inmeyecek ha. Ona dikkat edin de.
Ben, ben de ikinci kata çıktım.
İndi çocuk, sollu koşuyor.
Açım çok iyi. Açım çok iyi. Sollu Penny.
Sollu koşan bir can şu low'da. Small Sun.
Oğlum koşsam satarım ya.
H S kaskı düştü çocuğun. Ben full safe'im bu arada.
Evet abi sen revive alabiliyor musun Korps'u?
Bakacağım.
Birisi, biri sağla geliyor sanırım.
Dümdüz alır ya. Çok iyisin orada. Ölüyorum Vedat abi. Karı çok ah.
Geldim.
Geliyorum, bekliyorum.
Aldım dizi. Oturdum.
Adamlar ne smoke attı lan? Oo.
Biri halen daha evde.
Beni spotladı.
Ben back attım.
Sağla oynayacak gibi. De smoke atıyorum sürekli. Belki biri benim smoke'da olabilir.
Smoke'ları sen mi açıyordun lan?
Smoke'ları ben kendime açtım.
Tamam alan geldi, alan geldi, alan geldi. Sakin.
Nate.
Penny senin önüne iki kişi koştu bu arada.
Bir dakika tamam sakin.
Ev çıkacak şimdi Vedat abi.
Neve cross'um.
Ev çıkmış koşuyor.
Bana vuruyor lan soldaki adam.
Göremiyoruz ki.
Ev çıkan biri hitli. Cili suite'liydi.
Evet abi cross'ta kalsana.
Biri Nakaya.
Helal sana.
Kayalarda, kayada adam var.
Öbürü de şurada bir yerde Z'de. Z'de Cili suite'li.
Neydi atıyorum Z'ye? Nak nerede? Tam nakın please info.
Bir, iki.
iki, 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 iki de iki de iki de.
Önümde önümde.
Bir kalma. Flash'ım var.
Nak.
Flash attım. Kör olmayın.
Info.
Buradan hak.
Ve.
Yeşil.
Smoke içi, smoke içi.
Son önüm.
Evet.
Helal takım. Oh, güzel.
Bunları ben açıyorum bilerek ya. Adamlar